Ünlü yorumcu Erman Toroğlu'ndan flash V A R sözleri. Erman Toroğlu'ndan V A R hakemi Mete Kalkavan'a övgü dolu sözler. Eski hakem ve spor yorumcusu Erman Toroğlu, Göztepe Galatasaray karşılaşmasındaki hakem kararlarını değerlendirdi. A Spor'da değerlendirmelerde bulunan Toroğlu, dört penaltı kararı veren V A R hakemi Mete Kalkavan hakkında övgü dolu sözlerde bulundu. Erman Toroğlu, eğer V A R hakemi Mete Kalkavan penaltı kararlarını maçın hakemi Arda kardeşlere söylemeseydi Göztepe Galatasaray karşılaşması karakolda biterdi, dedi. Toroğlu, A Spor ekranlarında yaptığı yorumlarda maçın V A R hakemliğini yürüten Mete Kalkavan hakkında övgü dolu sözlerde bulundu ve Kalkavan'ın hakem Arda kardeşleri uyardığı dört penaltı kararının da doğru olduğunu söyledi. Erman Toroğlu Mete Kalkavan hakkında, "Bugün bir şey söyleyeyim. Bu Mete Kalkavan'ı Galatasaraylılar hiç sevmezler ve hiçbiri maçlarında istemezler. Al buyur Mete Kalkavan. Bugün sahanın en iyi adamı, maçın en iyi adamı, iki takım dahil, teknik adamlar dahil, futbolcular dahil, hakemler dahil, sahanın en iyi adamı V A R'daki Mete Kalkavan'dı. Mete Kalkavan bu V A R hakemi görevini yapmasaydı bu maç karakolda biterdi. Bunu çok net söylüyorum. Sahada hakem olarak bu kadar başarılı değil ama bugün çok başarılıydı" ifadelerini kullandı. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu sezon sonu gidiyor. Galatasaray'da son dakika transfer haberleri gelmeye devam ediyor. Sarı Kırmızıların yıldızı Kerem Aktürkoğlu ile ilgili flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Galatasaray'ın dokuz gol ve altı asistle en iyisi olan Kerem Aktürkoğlu için Avrupa kulüpleri sıraya girdi. Almanya ve Fransa'dan sonra İngiltere'den de talebi çıkan Kerem'i Brentford yakından takip ediyor. Halil Dervişoğlu'nu kiraladığı Galatasaray'ın maçlarını izleyen İngiliz scoutlar Kerem'e hayran oldu. Brentford yirmi üç yaşındaki yıldızla ilgili Halil'den bilgi aldı. Halil çok iyi anlaştığı Kerem'le ilgili olumlu referans verdi. Premier Lig ekibi Kerem Aktürkoğlu için sezon sonunda teklif yapma kararı aldı. Galatasaray'dan Beşiktaş'a dev transfer çalımı. Beşiktaş'ın anlaşamadığı Cyle Larin için Galatasaray devreye girdi. Siyah beyazlıların yaptığı tüm teklifleri reddeden ve iki buçuk milyon euro maaşla direten Cyle Larin için Galatasaray oyuncunun menajeriyle görüştü. Maaş konusunda anlaşma sağlanması halinde transferin gerçekleşmesi beklenirken Sarı Kırmızılılar Kanadalı'yı kadrosuna katarak Kara Kartal'ın Raşit Ghezzal ve Gedson Fernandes transferlerine karşılık vermek istiyor.
Cyle Larin için Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi. Sarı Kırmızılılar Beşiktaş'ta yeni sözleşme imzalamaya yanaşmayan Cyle Larin'in menajeriyle temasa geçti. Tarafların maaş konusunda anlaşma sağlaması halinde transferin gerçekleşmesi bekleniyor. Sezon sonunda Ryan Babel ve Arda Turan'la yollarını ayıracak olan Galatasaray sol kanada Cyle Larin takviyesi yapmak istiyor. Larin'in menajeriyle temasa geçen Cimbom, maaş konusunda orta yol bulunması halinde transferi gerçekleştirip ezeli rakibinin daha önce yapmış olduğu hamlelerine cevap vermiş olacak. Bu sezon Beşiktaş formasıyla tüm kulvarlarda yirmi sekiz maça çıkan Cyle Larin yedi gol bir asistlik performans sergiledi. Son iki yılda ederini neredeyse dört kata katlayan Kanadalı'nın güncel piyasa değeri on bir milyon euro. Galatasaray'da Çilingir Gomis. Galatasaray'da Torrent bir sonraki lig maçı öncesinde deneyimli golcüsü Bafetimbi Gomis'e çok güvenirken Omar ile Pulgar'ın da sahada olması bekleniyor. Küme düşme hattıyla burun buruna gelen Galatasaray için yeni sınavı kritik olacak. Bu süreçte tam kadro çalışma imkanı bulan teknik heyet Emre Kılınç'ın dönmesiyle birlikte ideal ilk on bir ile sahada olmak istiyor. Emre Kılınç'ı kullanarak Pulgar Taylan değişikliğine yer açmayı planlayan Torrent, en uçta ise Mustafa Gomis arasında kararsız kalsa da İbre Bafetimbi Gomis'ten yana. İspanyol çalıştırıcı Omar'ın performansını da yakından takip ederken Norveçli sağ beke şans verebilir. Ligdeki kritik viraj için Sarı Kırmızılılarda hazırlıklar sürüyor. Florya Metin Oktay tesislerinde Domenech Torrent yönetiminde dün yapılan çalışmada İspanyol hocanın takımı sık sık uyardığı öğrenilirken taktik çalışmada bazı isimler üzerinde yoğunlaştı. Galatasaray'dan taraftarı heyecanlandıran Muslera paylaşımı. Geçtiğimiz hafta düz koşulara başlayan Muslera, kendisi için hazırlanan özel program dahilinde çalışmalarını sürdürüyor. Bireysel olarak çalışmalarına devam eden Muslera'nın görüntülerini Galatasaray sosyal medya hesaplarından paylaştı. Paylaşım yoğun ilgi gördü. Yıldız Eldiven çapraz bağ sakatlığını atlattı ve takımla birlikte çalışmalara başladı. Muslera son olarak on üç Aralık'taki Sivasspor maçında kaleyi korumuştu. Şimdilerde ise sahalara dönüş için hazırlıklarına devam ediyor. Sağlık heyeti Uruguaylı kaleciyi Mart ayında oynanacak UEFA Avrupa Ligi maçlarına yetiştirmeyi hedefliyor. Sarı Kırmızılılarda Domenech Torrent yaptığı açıklamada Muslera'nın dönüşünün Galatasaray'da yeni bir transfer etkisi yaratacağını söyledi. Güncel piyasa değeri iki nokta sekiz milyon euro olan yıldız isim bu sezon çıktığı yirmi yedi maçta otuz iki gol yedi ve çıktığı karşılaşmalardan dokuzunda gole izin vermedi.
Galatasaray Pasquale Sensibile'yi resmen açıkladı. Cimbom Başkan Yardımcısı Özgür Kalelioğlu, sportif direktörlük görevine Pasquale Sensibile'yi getirdiklerini açıkladı. Sportif danışman Luis Campos'un önerisiyle anlaşma yapılan Sensibile, daha önce Juventus, Verona, Palermo ve Roma gibi takımlarda da görev aldı. Galatasaray'dan yapılan açıklama şöyle. on yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihi itibariyle Futbol A takımın sportif direktörlüğü görevine bu alanda çok büyük tecrübesi ve bilgi birikimi bulunan dünyanın sayılı isimlerinden Pasquale Sensibile'yi getirmiş bulunmaktayız. Bugüne kadar Juventus, Verona, Palermo ve Roma gibi önde gelen Avrupa takımlarında önemli başarılara imza atmış Sayın Sensibile'nin Galatasaray'ımıza da çok önemli hizmetleri bulunacağına yürekten inanıyoruz. Teknik direktörümüz Domenec Torrent'in göreve başlamasının ardından sportif danışmanımız Luis Campos'un öneri ve yönlendirmeleri ışığında Sayın Sensibile'nin camiamıza katılması sadece Galatasaray'ımızı değil aynı zamanda Türk futbolunu içinde bulunduğu finansal çıkmazdan kurtaracak yeni bir yaklaşımın adımları olarak görülmelidir. Okan Buruk'tan Galatasaray açıklaması. Galatasaray'da Fatih Terim'in yerine gelen Domenec Torrent'in de koltuğu sallanmaya başladı. Sarı Kırmızılı takımda yeni teknik direktör adayı olarak Okan Buruk gösteriliyor. Buruk, T V yüz yayınında Galatasaray'a yeşil ışık yakan bir açıklama yaptı. Fatih Terim'in yerine göreve gelen İspanyol teknik adam takımın başında çıktığı beş lig maçında da galibiyet alamadı. İlk üç maçından mağlubiyetle ayrılan Torrent son iki maçta ise beraberlik aldı. Torrent Süper Lig tarihinde Galatasaray'ın başında çıktığı ilk beş maçta galibiyet alamayan ilk teknik direktör olarak tarihe geçti. Torrent'in bekleneni verememesi üzerine sarı kırmızılı taraftarlar takımın başına Bülent Korkmaz veya Okan Buruk'un gelmesini yüksek sesle ister duruma geldi. Bülent Korkmaz cephesi bu konuda sessizliğini korurken Okan Buruk'tan konuyla ilgili açıklama geldi.